19. sorumuz aşağıda silindir şeklinde taban yarıçapları aynı, yükseklikleri farklı iki salça kutusu verilmiştir diyor. Bu salça kutularından 12 cm yükseklikte olanlar 2 üzeri 6 tanesi bir rafa üst üste konulunca rafta hiç boşluk kalmadan tek sütun halinde sığıyor. Demek ki arkadaşlar bu yüksekliğimiz bizim ne olacak? Bir tanesi 12 cm ise 2 üzeri 6 tanesi ne olur? 12 çarpı 2 üzeri 6 santimetre yüksekliğindedir bu. Bize diyor ki aynı rafa yüksekliği 24 santimetre olanlar konulursa arkadaşlar 24'e böldüğümüzde kaç tane olduğunu bulacağız. 12 ile 24 sadeleşir. 2. Buradan 2 üzeri 1. Üstler birbirinden çıkar. Ne olacak? 2 üzeri 5 tane. 2 üzeri 5 de nedir? 32 tanesi üst üste yerleştirilebilir. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. 12 santimetre olanlar 2 üzeri 6 64 tane ise 24 santimlik olursa ne olacak arkadaşlar? Bir salça kutusunun yüksekliği iki katına çıktığı için konulacak adet ne olacaktır? Ters orantı var. Yarıya düşecektir. Bu şekilde de düşünebilirdiniz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.